Seyran. Biliyordum. Yemin olsun biliyordum.
Yusuf, hızlı olmamız lazım.
Hemen. Nereye istersen.
Havaalanına.
Tamam bak sakın üzülme. En kısa zamanda ablanla anneni de yanımıza alacağız.
Annenlere ne zaman haber vereceksin?
İnince ararım anne.
Perişan olacak kadın biliyorsun değil mi? Ya sadece o değil ki hepsi çok üzülecek. Ferit bak tamam seni anlamaya çalışıyorum. Yine git dönme ama ya bu öyle bir anda alınacak bir karar değil ki. Daha fazla düşünmen gerek. Bu büyük bir karar farkında mısın?
Ya Pele onlar beni düşündü mü? Hı? Kimse bana fikrimi sordu mu? Ben üzülür müyüm diye bana sordular mı? Hayır sormadılar. Kendilerince doğru bildiklerini yaptılar. Ama tüh bak. Gel gör ki o doğru bildikleri aslında doğru değilmiş. Değil mi? Şimdi bu yanlış kararın bedelini ödeyecekler. Bu kadar basit işte.
Sen bu cezayı kime veriyorsun Ferit? Kendine mi onlara mı?
Seyran, ne oldu? Ne istersin söyle. Şarkıyı mı beğenmedin?
Yok, o çok güzel de.
<laughs> Ya kusura bakma ben seni düşünemedim bir an. Coştum. Ama senin de bütün endişen, üzüntün geçecek bundan sonra. Ya ben bunları şimdi demiyorum ki kafan dağılsın diye. Ya gider ayak aklına bir şey takılmasın. Ee, nereye gideceğiz? Var mı kafanda bir yer?
Yusuf biz e, dış hatlara gidiyoruz.
Ne? Ne? Ne dış hatları Seyran? Benim pasaportum yok ki.
Bir yere gitmeyeceğiz zaten Yusuf. Alo Pelin. Neredesin?
Seyran! Ne oluyor bu kızın ne işi var burada ya?
Anlatacağım Yusuf, söz veriyorum. Tamam gördüm. Nerede?
Girdi çekinden geçmeden yetişmen lazım. Seyran ne olur ikna et onu ne olur ben onsuz yaşayamam.
Seyran! Seyran nereye?
Sen dur. Sen dur Yusuf.
Ya Pelin hiçbir şey... Ne oluyor anlamıyorum ben bir şeyi.
Dur burada. Yusuf!
Ferit!
Seyran, senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada? Nereye gittiğini zannediyorsun sen?
Sana ne ya? Seni ne ilgilendirir bu?
Beni niye mi ilgilendiriyor?
Kusura bakma karıcığım. Sana haber vermeyi unutmuşum. Sorry. New York'a uçuyorum ben. Bundan sonra orada yaşayacağım. Haberin olsun.
Hadi ya, bak sen. Ee, beni bırakabilecek misin? Merak etmeyeceksin, kıskanmayacaksın, dalaşmayacaksın, öfkelenmeyeceksin, sinirlenmeyeceksin yeri geldiğinde. Yok. Bence yapamazsın, gidemezsin.
<laughs> Ya Seyro ya. Sen çok yaşa mi? Ne bu havalar?
Ne, yalan mı Ferit? Yani sen şimdi gidip o kapıdan içeri geçip herkese her şeyi bırakıp gidebilecek misin?
Yes. Evet. Az sonra hem de. Bekle ve gör istersen.
Gidemezsin. Yapamazsın. Seni artık o kadar tanıyorum Ferit.
Ne gibi tanıyorsun?
Dedeni, anneni, babanı, abini, Pelin'i, Abidin abiyi, seni seven onca insanı pat diye bırakıp gidecek kalp yok sende Ferit.
Aa. E Seyran, hani ben kalpsizin tekiydim. Hani benim bir kalbim yoktu filan. Ne oldu şimdi?
Yani zaman zaman kötü biri olabiliyorsun. Ama çoğunlukla iyi kalpli birisin.
No, Seyrocuğum. Yanlış cevap. Ben genelde kötü kalpli biriyim. Zaman zaman iyi biri olabiliyorum. Yanlış tanımışsın beni.
Hayır, doğru tanıyorum. Biliyorum, gitmeyeceksin.
Okey. Bitti mi? Bunları söylemek için buraya kadar zahmet etmeseydin keşke. Hadi bay.
Ferit!
Ya Seyran ne oldu? Ne var ya?
Gitmeyeceksin.
Allah Allah. Çattık ha. Ya kızım deli misin sen? E gidiyorum işte, daha nasıl gideyim? Hem sen değil miydin ya bana sürekli git peşimden, uzaklaş benden diyen? Rahatlıyorsun işte, daha ne istiyorsun? Ne bu şimdi? Gitmeyeceksin, yapmayacaksın filan. Hı? Ne oldu ya sana? Kafana taş filan mı düştü senin?
Gitmeni istemiyorum. O yüzden de gitmeyeceksin. Tamam mı? Bu kadar basit.
Çok iyi ya. Vallahi müthiş. Emredersiniz karıcığım. Hatta arzu ederseniz ben buradan eve kadar sırtımda taşıyayım sizi. Nasıl? Hı? Ne sen, ne ailen. Umurumda değilsiniz artık. Bıktım sizin bana kötü davranmanızdan, aşağılamalarınızdan. Sizin için sürekli iyi biri olmaya çabalamaktan, size yaranmaya çalışmaktan. Bıktım Seyran. Hiçbirinizi, hiçbir şeyinizi istemiyorum artık. Ne haliniz varsa görün. Kına yakın. Ben gidiyorum artık. Ben siz daha mutlu, daha huzurlu, dertsiz, tasasız, rahat rahat dilediğiniz gibi yaşarsınız işte. Üç gün üzülürsünüz. Beş gün üzülürsünüz. Sonra unutursunuz gider. Hayatınıza kaldığınız yerden devam edersiniz. Bitti Seyran. Bitti. Ferit Korhan yok artık.